Bak Semih, bu e, menemen değil. Bugün e, yani uydurmaca e, yaptım. Şimdi içinde ne var biliyor musun? Bak, şurada bir e, gerdan var. Kemikli. Ondan sonra sivri biber, charleston, domates, e, mısır, e, salça, pul biberi, toz biberi, e, kimyon, kimyon, evet, kimyon, tuz, yağ. E, karabiber kullanmıyorum Semih ben. E, ondan dolayı canım benim bir tanem mideme iyi gelmiyor. Gördün mü? Bak karıştırdım. Hı. İlk defa böyle bir şeyin içine mısır kullandım. Bakalım tadı nasıl olacak. Vallahi ben de merak ediyorum. Gerçekten. Burada da efendim e, domates var burada. E, köy domatesi. Şimdi bunun kabuklarını soydum. Şöyle. Burada kabukları. Ondan sonra e, şurada bir kavanozum var. Yani e, onu e, şey yapacağım, o domatesi doğrayacağım. Artık içine e, sarımsak e, doğrarım. Yani e, ama ya bilmiyorum, salça yapmaya çalışacağım. Eğer olmazsa olmazsa salça, domates salçası olmazsa e, içine ne yaparım ben de? Bir iki diş sarımsak koyarım. Sonra bir kavanoza koyacağım. Yani sıkılıyorum, hastayım. E, moralim yerinde değil. Ondan dolayı e, yani biraz uğraş veriyorum kendime. Ne yapayım? İşte böyle. Evet, şimdi e, domatesleri e, doğrayacağım. E, evet, çok üzgünüm, çok üzgünüm bundan dolayı. Acık ama bilmiyorum ki. Artık acık, yani sarımsak mı koyacağım? Hmm. Çok üzgünüm dünkü olaydan, e, bu tek taşın olayından çok üzgünüm.
Yani kendime uğraş veriyorum işte, ne yapayım. Nasıl? E, dün beni tek diş yemeye kalktı ya, aman Semih sen de be. Başım ağrıyor ya. Kolumu kaldıramıyorum ya. Vallahi bunu ilk defa e, yaptım. Bunu e, mısır falan koydum e, içine. Merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz. E, bilmiyorum artık yani nasıl olacak tadı. E, kimyon da yani baharat koydum ama kara, kara e, biber hariç. Ben e, karabiber kullanmıyorum. Yok onu e, şimdi e, şeyde kaynatacağım. Yumurta olmaz buna. Ya e, dün tekniş beni çok üzdü. Ben alttan aldım onu. Ama bilmiyorum yani üzüldüm ya. Şöyle yani ben üzüldüm. Ona değil. Onun yaptığına. Yani her defasında diyor ki ne? Ben diyor şey yapacağım diyor. Öyle e, gelip diyor diklenmeyeceğim. Artık diklenmeyi bıraktı. E, beni kolemeye kalktı. Ondan dolayı gerçekten yani dünkü olayın e, şeyi e, hafızamdan silinmedi. Hmm. Bunun mu? Ama şimdi altını kapatacağım bunu. Ama biraz şöyle.
Kapağını örttüm. Ondan sonra biraz böyle iki üç dakika sonra altını kapatacağım. Ee, bu domatesi de doğrayacağım. Şimdi e, artık yani e, domates salçası haline mi getiririm? Yoksa e, hani e, bilmiyorum vallahi. Kafadan atacağım. Kafadan yapacağım yani, bilmiyorum. Tabii ki yani böyle bir bana böyle yapmasını istemezdim. Hatta bugün e, şey de çitleyeceğim birkaç tane. Ne yapayım? Çekirdek. E, sinyale yaptım da yani kimseden sinyal, e, şey yok. Aa, gönül. Biraz çekirdek yiyeyim de sinyale yatayım bari, ne yapayım? Hı, burada. Sinyale yatayım ha burada. Yani e, çok üzüldüm. Ha, lokum yiyorsun. E canım benim, şimdi bak. Benim dişlerim takma ya. Lokum dedin de. Heh. Şimdi ben bu lokumu bu şekilde yediğim zaman takma dişlerime yapışır. Bunun başka bir alternatifi var mı? Mesela e, şu şekilde bak, lokum dedin de e, şimdi ben bunu yediğim zaman e, şey oluyor. Yemedim de yani e, dişlerime yapışır. Takma ya. Ben mesela bu e, Çavuşoğlu Afyon lokumu. Bunu nasıl mesela Fanta e, sıvı haline getirebilirim? Onu alayım, fazla uzatacak değilim çünkü çok üzgünüm efendim ya.
Böyle bir şey e, olabilir mi acaba? Yani lokumu, evet lokumu soruyorum ben. E, bunu e, nasıl yapacağım? Mesela sıvı haline bilmiyor musunuz? Ha, e, o zaman ne yapayım? Neyse efendim. E, yo daha açmadım ki. Fünur'un gönderdiği o sucuk vardı ya. Sucuğun içinden e, çıkan hediye olaraktan bu. Bir de bu. Afyon şeyi, lokumu. O zaman ben bunu bu burada buna koyayım. Erisin. Biraz da e, neyse kafama göre yaparım. Oldu oldu. Olmadı ne yapayım aman. İyi hadi e, yani diyeceklerim bu kadar şimdi. E, hayır bu sucuk değil ki. Bu lokum. Hmm. Yok üstünde şey yazıyor. E, Çavuşoğlu sucukları Afyon e, lokumu altta da e, Turkish Dion Don't, yani yabancı okudum. Yabancı yazıyor çünkü altında da. Evet. Yani şurada arkada e, şeyi var, çiriği var. Hı hı. Evet. Tekrar mı okuyayım? Tamam. E, Çavuşoğlu sucukları e, Afyon e, lokumu e, Türküs Del Delikostikastin.
Tamam. Hadi bakalım, ben bunu bir şekilde eritirim canım. Lokumu. Dişlerime yapışmaması için. Evet. Heh. Şimdi bunu e, şey yapacağım. Güzelce köy domatesi soydum. Burada da aa, kapatmam lazım yoksa yanardı. Hı, şöyle. Bunu da artık kısa bir video olaraktan çekerim servis tabağında.